Bir de Urf'ta kata pentası atalım değil mi? Böyle cap caplısından olsun.
Evet.
Master ile pentası çok kolaymış bu arada. Oğlum bu ne? Bu nereden çıktı lan? Bu adamın burada totem var ha.
Yok ya. E atıyor ya Lux. Görüş veriyor. Ulan support İmamoğlu.
Aha. İyi. Flash atabilir. İki oldu ben onu keserim de. Bu adam atlayacak ha bu arada.
Nereye gitti bu?
Oldu. Şey yap. Lane'i hiç pushlama.
Keserim.
Lane burada dursun. Şimdi bu lane'de 2 level olacağız ya. 2 olduğumuz gibi atlayalım. Sen W aç.
Atladı bu bana.
Atlasın bir şey yapamaz ya. Lan. Sırf sana şey yapmasın diye ya.
Ben kaçardım ya. W açtım ya.
Ben kaçtım, sen kaç bari.
Ulan ya adam gelmese ölmezdim ha. Adamdan korkuma geri döndüm.
Ciddi bu adam beni takip ediyor.
<laughs> Sapı gelir. Aha geldi. Tamam geri gitti ya. Wukong bota indi. Interesting.
Eşyalardan direkt mi şunu patlatalım abi biz be. Gece tırpanı tek atarız herhalde ya. QE ile adama. Hiç AP kasasım yok. Ha burada Wukong. Kuleye bir tık hasar vuralım. Bu niye bariyer bastı lan?
Çok güzel.
Kes lan o. Başladılar yine küfür bunlara.
<laughs> Her el bir küfürbaz.
Kilit alıp çıkıyoruz. Bu ne?
Olamazlar ki.
Alır mıyız?
Devam edin. Alırız alırız. Bendeler zaten. Dojlarım ben.
Lan. Lux'un bariyeri kurtarmış olabilir belki. Biliyorum, sağ olasın. Var olasın.
Bariyer niye basmadın ki? Neyse, word word. Gayet güzel.
Bariyer var mı birinde? Wukong'da varmış ya. Ben diyorum Wukong ölmesi gerekiyordu normalde ama. Lux'ı flash'ım yok, tekleyemem.
Evet. Arkasına atlarım, keseriz. Geldim arkasına. Gir ona. Tamam, flash'ını aldım. Bak şöyle bir şey yaparsak belki yemez.
Plate alalım. Şu an plate daha önemli.
Tamam.
Kill parası plate istedim. Kule alt gelirse direkt kesiyoruz bak adamı. Ve da zıplayan olursa direkt dalıyor dalıyor. Önce bir iki hasar ye kaç sen. Bir iki hasar ye kaç. Tamam, güzel güzel. Şanssızlık, oradan Lux geldi. Bu şu yandan güzel. Adam bir daha kendini toparlayamayacak kolay kolay.
Tamam, Lux'u da kestim.
Bahçemiyle bak mesela 4 level'de kaldı, görüyor musun? Biz 5 olduk mesela. Bu adam kule altı kestiğimiz için oldu ve adamın aldığı iteme bakar mısın?
Aynen.
Sihir için almış ilk itemi. Helal olsun.
Kanser olmuş. Lux geliyor, dikkatli ol. Aa, biri daha geliyor bak şurada. Wukong büyük ihtimalle, evet Wukong. Al. Güzel. Kemin nerede? Uy.
Önceden dojladık sanki orayı da. Niye ölmedi lan o? Ha. Ben diyorum niye ölmedi o adam? Ölmesi gerekiyor diyecektim.
Ölmez diye gidecektim de.
Hemen geliyorum ben şu itemi alayım parçasını.
Öldü adam. Tamamdır. Kuleyi almıyorum o zaman, bekliyorum.
Rakip durdurulamıyor mu? Helal lan sizde. Fitleyin onu. Oğlum Lux 5 kilomuş bu arada. Helal olsun.
Jax değil, Jax tam senin counter'ın he.
Lux da 5 kill nereden aldı acaba?
Oha.
Mid'e yürüyelim. Mid'de plate var.
Evet, ben de onu.
Mid'de bir tane plate var. Onu sökelim bir. Oğlum Darius'e ulti attı. Darius yok.
Oo, geliyor ona. Kesebilir o. Lux da var.
Abi nasıl sen yedim ben daha bıçağı atlayamadım.
Çok iyi attı adam.
Ay. Allah. Jax'a flash işe yaramaz.
<laughs> Ulan.
O Jax'a flash milash işe yaramaz. Jax'ın olmadığı bir yere gitmemiz lazım bizim.
Evet.
Yani top lane'e gidiyorum.
Bot
Eş ulti at, eş ulti at.
tek kişi ya. O ölür zaten.
Yok, iki kişi biri pusuyor burada.
Mid'e gelebilecek mi?
Efendim?
Mid sıkıntıda bayağı.
İki plate var burada, onu sıkmam lazım benim.
Kafayı yiyor.
Ben nereden ölüyorum ya? Minyon 8 vurdu diye mi öldüm? Bundan ölmedim. Kule 300 vurmuş. Ondan da ölmedim. Minyon 8 vurdu diye mi öldüm ben şimdi? Burayı göremedim ben niyeyse.
Herkesten ziyade Kemil sıkıntı ya bence.
Yok be Kemil. Oğlum Kemil 4 kill ne ara aldı?
Evet işte. Sihir iken aldı ya. Hasar yemiyor. Neyse ben onun çözümünü biliyorum.
Bak şimdi araya bir dalıyorum 2'de 2 direkt ben. Jax değildir inşallah. Değil.
Jax değil, Jax botta. Uf, uf, uf. Hadi. Çok iyisin be.
Oğlum ben ne yapıyorum lan? <laughs> Manyak mıyım ben lan? Eş şifa bastı. Allah'ım eş ciddisin sen. Son itemlere bak diyor. Normal zırh deşme almıyor. <laughs>
Bu ne ya? Jax'a bak sen.
Onu öldüremeyiz ki biz.
Hasar yemiyor adam.
E atıyor sürekli.
Deneyeyim dedim ne? Tek attı bana. Acıması yok adam.
Adam pink ward aldı diye adamı report diyorlar. Allah'ım nasıl? Aha Jax burada.
Ben de totem alacağım ya. Görev yapmak için değil.
Jax bizim gel gel bana gel, bana gel lan, bana gel lan.
Çok geri düştüm ben ya. Biraz farmlamam lazım.
Jax kessek iyi para verirdi sana da. Bunlar neredeler? Oğlum bunlar nerede?
Aa buraya biri geldi. İnşallah Jax değildir ha.
Emin ol Jax da. Geliyorum sana doğru. Bak şu, o işin ultisine bekle.
Git lan git lan git. Allah senin gibi karakter.
Hadi bana dua edin.
İşte.
İyi hasar vurdum oraya.
Aa, gold vermemiş adam. Gold verse. Ejder de ver. Gelebilecek misin Ejder?
Geleyim base döneyim bir. Ben adam göremedim ya. O kadar lane yaşadık.
Tamam, salmışlar.
Büyü direnci var mı Jax'te? Kesin almıştır. Almış.
Almış Merkür.
Bir de Benşin dua yapıştırayım abi ben onu. Allah ben öldüm. Uy Las ne yapıyorsun abi? Yapıştır direkt Allah helal lan sana lan. Geldim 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 geldim.
Adamın tam bir canı var. Tam bir canı var ya. Neyse kesersiniz siz onu. Ejder'i alalım. O ejder önemli.
Blue ejderi Brett. 600 vuruyorum şu an bıçakla.
Aha, Darius mu alacak? Jax mı?
Jax tabii ki de.
Ah, Darius alıyordu bu arada ya. Ultilerini güzel kullanamadı. Q'sunun ne ultisi?
Lan. Çalıya saklandım. Çalı yok oldu ortadan. Aha adam geldi.
Jax taptan yarıyor bu arada.
Oğlum ben nasıl alamadım o killleri lan? Adama son vuruş attığımı sanıyordum. Son vuruşu ben atmamış. Geliyorum tapa.
Tamam, Jax buraya geliyor galiba. Beni kesecek yine. Şerefsiz.
<laughs>
Evet, gelmiş bile.
Ben bir moral ikonu bitireyim, üzerine bir rabodan bitirdim mi tamam full build'im.
<laughs> Aldı beni adam.
Sadece inhibitor kulesini açalım, adamların kaçacak yeri kalmasın.
Beni Bir dakika bak, senle bir pentamız var bak.
Allah Jax geliyor.
Paket aldım. Geliyorum.
Nereye geliyorsun?
<laughs>
Nereye geliyorsun? Teyze bekle bir de kurmuş lan bana.
O ne, o ne?
Ama Jackson bitkin kalması kötü ya. Beni mahvediyor o.
İşte o E gelmese keserdim hep.
Oğlum ne oldu lan? Ben bir öldüm, takım bitti lan.
Oğlum, Jax'i kestim. Kemil R attı. Öldüm o yüzden. Civa yatağını engelliyor mu Kemil'in ultisini?
Ya.
Engellese işte ne güzel.
Bak bak flash'ın da var, iyi bak iyi bak.
Oy hadi. Uy. Üh.
Bıçak varmış lan. Ben bıçak yok diye flash atıyorum bir de.
Jax'ı kesebilir miyiz acaba?
Yok lan Jax içimden geçiyor benim adam. Aha mid de yok.
Bu Kong'u zaten bir saniyede kesersin herhalde.
Ejder var, ejder geliyor hemen.
Aha. Solodayım ben.
Kafam diyor adam. Kafası ağrıdı herhalde.
Jax'ı kestim.
Aa niye kimse gelmiyor ya? Geliyorum bir de. Güzel bir tane baskın atacağım. Lux var şurada.
Dojladım. Hayır.
Aa öldüm. Jax bu millet fark. <laughs> Lan bunlar başladı gene şey ya.
Çok gaza gelmiş bu adamı.
Trollemeye başladı yine.
Evet.
Baron alalım mı? Aha.
Penta atar mıyım sence?
Jax kesersen belki. Adam E'yi açtı. Aa, şimdi kestim onu. Herhal. Eşin ultisi işe yarıyor da işte kullanmayı bileceksin ya. Aa benim Zhonya yokmuş.
Seçimimi yaptım.
Üf. Berkay 1v10.
Öldü mü bu ya? Pink girdi. Göremedim. Oha ben ne ara 700 gold veriyor oldum. Kaçıyorum ben.
Kuleye vuruşa bak.
Darius öldü. Sen o Jax'ı kesersin bu arada Pantheon'la.
Çok iyisin be. Eş. Eş base'e ulti attı, kafayı yiyor.
<laughs> Gelen olur mu ki?
Gel adamların base'ine girelim.
Şuraya bakayım mı gelecekler mi? 100 gold Rabadon var benim. Geçi baron alsınlar. Orada ben şu kuşları alayım. Gold birikir. Tam düşündüğün gibi. Gidip son itemimi çekip geliyorum ben. Zonya olmayacak ya. Zonya oynayacağız oyun. Aa ejder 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 ejder.
Oha, ultisi çok vurdu. 3190 vurmuş adamın ultisi.
Az o kadar niye az vurdu ki?
Benim canımdan fazla vurmuş. Adamın aldığı kalkana bak. Ama açma işte onu ya. Ulan pantolon.
Ben gideyim birilerini alayım.
Jack Smith'te. Darius öldü anlaşılan. <laughs> Helal. Niye ölmüyor Jax ya?
Ha? Öl lan böyle işte bu.
Aa,
De oradan da oyun ya. Oğlum eş çok vuruyor. AP mi lan bu eş? Yo. Yarı vurdu ultisi lan.
ben vurdum o ultiyi ya.
Kemil ve Sindre aptal diyor. <laughs> GG. Çok güzel videoydu. Elinize sağlık. Like atıp abone olmayı unutmayın dostlar.